Merhabalar. Bugün size narsistlik ve narsist ilişkiler üzerine bir video yapmak istedim. Sizlere narsist ilişkilerle ilgili bilgi aktarmadan önce Yunan mitolojisinden ufak bir hikaye anlatmak istiyorum. Öncelikle narsistliğin tanımını yapmak gerekirse en temel anlamıyla ben merkezci, kişinin kendisine aşık olması ve kendine taparak diğer insanlardan üstün görme diyebiliriz. Narsistlikle ilgili mitolojik hikayede tam da bunu ifade etmektedir. Evet, şimdi hikayeyi anlatayım size. Kendine aşık olanlara aldırmayıp onları karşılıksız bırakan ve çok güzel bir peri kızı olan Ekho bir gün avlanan bir avcı görür. Narkissos adındaki bu avcı çok yakışıklıdır. Ekho bu genç avcıya ilk görüşte aşık olur. Ancak Narkissos bu sevgiye karşılık vermeyerek peri kızının yanından uzaklaşır. Ekho bu durum karşısında günden güne eriyerek kara sevda ile içine kapanarak ölür. Bütün vücudundan arta kalan kemikleri kayalara, sesi ise bu kayalarda eko dediğimiz yankılara dönüşür. Olimpos dağında yaşayan tanrılar bu duruma çok kızarlar ve Narkissos'u cezalandırmaya karar verirler. Günlerden bir gün av izindeki Narkissos susamış olarak bitkin bir şekilde bir nehir kenarına gelir. Buradan su içmek için eğildiğinde suda yansıyan kendi yüzünü ve vücudunun güzelliğini görür. O da daha önce fark edemediği bu güzellik karşısında adeta büyülenir. Yerinden kalkamaz, kendine aşık olmuştur. O ana dek kimseyi sevmediği kadar sevmiştir kendisini. O şekilde orada ne su içebilir ne de yemek yiyebilir. Aynı Ekho gibi Narkissos da günden güne erimeye başlar ve orada sadece kendini seyrederek ömrünü tüketir. Öldükten sonra da vücudu nergis yani Narkissos çiçeklerine dönüşür. Evet, hikayemiz böyleydi. Peki bizim ilişkimiz narsist bir ilişki mi? Bunu nasıl anlarız? Şimdi sıralayacağım maddelere birer puan verin. üçün üzerinde bir puan çıkarsa bilin ki narsist bir birlikteliğin içindesiniz.
bir. Yetişkin bir insana saygı kavramını anlatırken bulursunuz kendinizi. iki. Onlar hep sizin hatalarınıza ve ne yapmanız gerektiğine odaklanırlar. Kendi hatalarını asla görmezler. üç. Bir anda sizden sıkılıverirler. dört. Bilinçli, sizi bilinçli olarak provoke ettikleri durumlarda hissettiğiniz duygular yüzünden suçlarlar. beş. Zihinlerini okumanızı beklerler. Kafalarının içindeki düşünceleri göremediğiniz, duyamadığınız için sizi bir güzel azarlarlar. altı. İlgi odağı olmak isterler. İlginin kendilerinden kaydığını fark ettikleri anda sürekli sizden bir şey yapmanızı isterler. yedi. Nazik, başarılı ve neşeli insanlarla dalga geçerler. sekiz. Her tartışmanızın, kavganızın son olacağından korkarsınız. dokuz. Dış görünüşünüzle ilgili sürekli geri bildirimde bulunurlar. on. Özür dilemeyi sevmezler. Saydığım birkaç özelliğe evet dediyseniz ve bu özellikler üçten fazlaysa bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Narsist ilişkilerden gerçek ilişkilere nasıl geçeriz konuşuyor olacağız.